Merhaba, bugün pastanede aldığım tarife göre çok güzel ve suyla yaptığım poğaçayı paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış. Buyurun yapılışına geçelim. Lezzete dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün yumuşacık poğaça tarifi vereceğim. Bir paket yaş mayamı kabıma alıyorum. Bir bardak ılık su ve iki yemek kaşığı toz şeker. Mayamızı bu şekilde güzelce karıştıralım ve eritelim içinde. iki üç dakika mayamızı bu şekilde karıştırdıktan sonra bir su bardağı yoğurt ilave ediyorum ve bir çay bardağı sıvı yağ. iki tane yumurta, bir tanenin sarısını ayırdım üzerine sürmek için. beş su bardağı un kullanacağız. Siz yine de ununuzu yavaş yavaş ilave edin. Ununuzun kalitesine göre değişebilir. Ve bir tatlı kaşığı tuz unumuzun üzerine ilave edeceğiz. Ve bir spatula ile bu şekilde karıştırıyoruz. Elimiz fazla hamura bulaşmasın. Siz bu işlemi elinizle de yapabilirsiniz. Benim için biraz zor oluyor. Ve artık hamurumuzu elimizle yoğurabiliriz. Hamurumuz toplandı. Sonra tezgahımızda yoğuralım. Tezgahıma çok az un serptim ve bu şekilde hamurumu güzelce yoğuruyorum. Tezgahta daha rahat oluyor. Hamurumu güzelce topladım ve tekrar kabıma alıyorum. Hamurumuzu üzerini kapatıyoruz ve bir buçuk saat kadar oda sıcaklığında hamurumuzu güzelce kabarana kadar dinlendiriyoruz. Hamurum çok güzel kabarmış. Şimdi üzerine açalım. Elimizi çok az yağlayalım ve hamurun havasını alalım. Çok güzel kabarmış. Mandalina büyüklüğünde bezelere ayıralım. Güzelce toplayalım.
Parmağımı çok az yağlıyorum ve bezemin tam ortasını bu şekilde açıyorum. İçerisine peynir koyuyorum ve böyle ters çevirip aynı şekilde bastırarak bu şekli veriyoruz. Çok basit. Bir tane daha göstermek istedim. Şöyle çeviriyoruz ve aynı şekilde bastıralım. Hepsini bu şekilde tamamlayalım. Poğaçalarımı en az yirmi dakika tepsi mayasına dinlendiriyorum ve üzerine yağlı kağıt örttüm. Siz isterseniz bir örtü de örtebilirsiniz. Bu şekilde yirmi dakika dinlensin. İkinci tepsimi de aynı şekilde tamamlıyorum. Bir tane yumurtanın sarısını ayırmıştım ve bir yemek kaşığı yoğurt ilave edip güzelce karıştıralım. Hazırlamış olduğum karışımı poğaçalarımın yüzüne güzelce sürüyorum. Poğaçalarımın üstüne mavi haşhaş döküyorum. Şöyle tam ortasına. Daha önceden ısıtılmış iki yüz derecede fırına poğaçalarımız güzelce kızarana kadar tutuyoruz. İkinci tepsimi de yumurtasını sürdüm. Poğaçalarımın üzerine temiz bir örtü örterek beş on dakika yumuşamasını dinlendirelim. Güzelce yumuşacık olsun. Yumuşacık poğaçalarımız hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere.